Herkese selam arkadaşlar, bugün önemli bir konu hakkında konuşacağız. Türkiye'de YouTube dahil, bütün sosyal medya siteleri kapanabilirmiş. Bazıları genç neslin bunlarla zaman kaybı yaşadığı için bu karar alındı diyor ama yanlış biliyorlar. Nedeni YouTube'da ve başka sosyal medya sitelerinde insanların birbirine hakaret etmesi, kişisel istismara uğraması ve bunun gibi şeyler için böyle kararlar alındı. Bunun için YouTube'u ve diğer sosyal medya sitelerini kapatmayı düşünüyorlar ama bunun başka yolları da olmalı. YouTube'u kapatmak bir çözüm değil bence. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi daha kesin bir şey yok ama lütfen buna karşı çıkalım ve bu haberi duyuralım. İsteyen ne Cumhurbaşkanı'nın dediklerini dinleyebilir. Hepinizi seviyorum, kendinize iyi bakın canlarım.